Evet sevgili takipçiler, şimdi aracımızı Ali abimizden teslim almaya geldik. Eline sağlık Ali abicim. Nacaroğlu'ndayız. Evet, derilerimiz yenilendi. Oturma grupları yenilendi. Bir de şu kenarı yenilendi. Bir de orta kol koyulan yer yenilendi sevgili dostlarım. Evet. Burada teslimatı yapmış olacak. Bize teslim edecek. Aracımızı teslim alacağız. Ondan sonra da Servet Ustamızın yanına gideceğiz. Servet Ustamızla da yaptıklarıyla ilgili görüşeceğiz. Onun da hesabını kapatacağız ve evimize doğru devam edeceğiz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz devam edecek. Evet sevgili takipçiler, Volkan Bey sağ olsun yardımcı oluyor. Onun da bir kaza geçirdi arkadaşlar. O motor kazası yaptı. Evet. Sol kolunda platinler var. Allah geçmiş etsin canım benim, şifa versin. Şimdi onun sayesinde iki araba gelebilmiş olacağız, gitmiş olacağız. Evet sevgili dostlar. Şimdi aracımızı üstün işe getirdik. Servet Ustam bir müşterisiyle görüşüyor. Şimdi onunla ilgili de şu eksikleri söyleyeceğiz. Onları yaptırabilirsek yaptıracağız. Oradan da buradan da ödememizi yapıp ayrılacağız. Sevgili dostlarım. Evet. Arabamız pis halde, tabii temizliğini yaptıracağız. Yapacağız. Bu işi de çözmüş olacağız. Evet dostlar. Evet sevgili dostlar, şimdi perdemizin sağ olsun Servet Ustam kendi çözdü arkadaşlar. Yani bu perdeyi döşemeci Ali Usta dedi ki yapamıyoruz dedi. Ben dedim ki Servet Ustam bunu çözer dedim ya. Ya Servet Ustam maşallah var.
Hallederiz Allah'ın izniyle.
Servet Ustam bak yine bu, bak görüyorsun değil mi?
Ama
<laughs> Bu niye böyle oluyor?
niye öyle olmuş? Kırmışlar.
Kırmışlar mı?
Kırmışlar.
Ha. Daha vallahi şeyden aldım geldim. Ali Usta'dan aldım geldim.
Hatta bu sefer düğmeyi de kırmışlar.
Ciddi misin?
Bak gel bak. Gördün mü olayı?
Ben daha yeni alıyorum işte.
Ya. Ben yaptıydım bunu. Test ettiydim.
Ne yapacağız? Onu şey yapabileceğim mi?
Onu söktür de getir. Söktür getir de halledeyim onu.
Onu neresi söktüreceğim? Hayda. Düğmeyi kırmışlar. Sevgili dostlar, şimdi şurada bir kalkan bölümü vardı. Onu da hallettirdik. İçerideki şu eksiklerimiz vardı, hatırlarsınız videomuzda göstermiştik. Şu an tek tek boyandı sevgili dostlarım. Ve parça takıldı.
Eksiğimiz kalmadı sevgili dostlar. Sadece şuna da bir çözüm. Bunu kırmışlar. Kim kırdı da belirsiz. Ne yapıldı da belirsiz. Mecburen buna şey yapacağız. Ben bir mıknatıs ayarlayıp mıknatıs yapmaya çalışacağım. Kendim yapacağım. Mıknatıs ve demirle işi çözeceğim. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ama büyük ihtimal şu tırnağı halledemeyeceğiz. O şekilde kalacak. Evet. Sevgili dostlar. İşte. Başında olmayınca anca bu kadar oluyor. Kimin ne yaptığı da belirsiz ama en azından yaptırabildiğimizi yaptırıyoruz. Evet sevgili dostlar. Evet sevgili takipçiler. Çok şükür aracımızı elhamdülillah sağ salim aldık, teslim almış olduk. Şu an yoldayız. Işıklardayız. Kardeşim arkada sağ olsun Volkan Paşam fulansı sürüyor kırık elde. Platin takıldı koluna. Canını sevdiğim rica ettim. Volkan dedim iki araba gidelim de en azından bir araba gidelim iki araba gelelim dedim. Sağ olsun kırmadı beni. Kaltistlerin yine makam aracı BMW'miz çok şükür. Eksiklerimiz bir hava yastığı kaldı. Aynanın katlanmama problemi kaldı. Bir de arkada park ışığının biraz zayıf yanması olayı var. Onları hepsini o diğer Küsket'teki Hacı Usta'ya bulup onu göstereceğiz. Onun da bir çekimini yapacağım. Onları ama sonraya bırakacağım sevgili dostlar. Havalar soğudu. Biraz zaman geçsin. Şu aracımızı ayrıca bir yerine yerleştirelim. Ondan sonra acelesi yok. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Bir temizliğini yapmam lazım. Her yer pislik içerisinde. Tertemiz bıraktığım araba çok kirli şekilde teslim almış olduk. Yapacak bir şey yok. Sanayiye geldiğiniz zaman böyle oluyor. Sevgili dostlarım, amacımız sizlere faydalı videolar sunmak. Derdimiz, davamız bu. Neler yapıldığını zaten az çok gördünüz. Bakın perdeyi döşemeci bile yapamam demesine rağmen tamponcu ustamız sağ olsun, Servet ustamız onu da çözmüş elhamdülillah. Bunlar önemli şeyler sevgili dostlarım. Evet, yoldayken çekim yapmayacağım sevgili dostlarım. Teşekkür ederiz. Bizi takipte kalın. Bu bölümün de devamı olacak sevgili dostlar. Bu eksikler için de ekstra bir devam yapacağım. Hoşça kalın.
Sevgili dostlar, şimdi aracımızı Mavi Kent'ten aldık, geldik. Sizlere son durumunu göstermek istiyorum. O yüzden bu kaydı alıyorum. Şimdi birçok eksiğimiz giderildi. Araba tabii pis şekilde, ben bunun temizliğini yapacağım. Onların hepsini halledeceğiz ama çok şükür arabamızı genel anlamda çoğu sorununu, çoğu problemini gidermiş olduk. Artık bundan sonrasını yavaş yavaş yapacağız, yaptıracağız elimizden geldiğince. Şimdi ufak tefek etrafta çizikler var. Onu biz Servet ustamıza söylememize rağmen unutmuşlar, yapmamışlar. Rötuşlar vardı. Rötuşları yapmamışlar. Bir de araba pis olunca görmüyorlardı haliyle. Şimdi en büyük problemlerimizden bir tanesi, şimdi şu orta kol dayamanın şu tuşunu halletmişler. Tabi bu suçu gelin etmişler, kimse almamış derler ya. Bunu şu an kimse kabul etmiyor. Biz mecburen buna tutması için ben bir şekilde şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi ben de evde iki tane mıknatısım vardı. Şöyle küçük küçük iki tane mıknatısı, bir tanesini şuraya, bir tanesini şuraya yapıştıracağım. En azından şu şekilde durmasını sağlayacağım. Elimizle oynattığımızda çıkartmış olacağız. Geçici bir çözüm olacak ama en azından şu şekilde durmasından çok daha iyi olacak. Genel anlamda bütün sorunları yavaş yavaş çözdürdük. Arka ekranımızdan dahil her şey çalışıyor. Tabi ufak tefek sorunlarımız devam ediyor. Bir hava yastığımız kaldı değerli dostlarım. Hava yastık arızası var. Onu Hacı Usta'ya, Küsket Hacı Usta'yı bulup göstereceğiz. Ondan sonra arka koltukta, arka stop lambasında bir tane düşük voltaj geliyor ona. Onun da beyinsel bir sorunu varmış. Onu da çözdüreceğiz. Şu perdeyi merdeyi yaptık. Şu arka perde çalışıyor normalde. Arabanın şarjı olmadığı için açamayacağım. Arabayı şarja takacağız. Uzun süre orada yattığı için araba o şekilde olacak sevgili dostlar. Derilerimiz güzel oldu çok şükür. Derilerimizi güzel güzel yaptırmış olduk. Elhamdülillah. Diğer derileri de o sütle temizlersek o pislik de gitmiş olur. Temiz bir görüntüye sahip olmuş olur. Değerli dostlarım. Dediğimiz gibi arabaya bakarsanız bakmazsanız daha demeyelim de size ihtiyaç çözümü ulaştırmayacaktır. Öyle diyelim. Bir de şu aynamızın katlama problemi. Yukarı kalkıyor, aşağı inmiyor. Onu söyleyeceğiz. Dediğim gibi ufak tefek eksiklerimiz kaldı. Diğer problemlerimizin çoğunu çözdürdük. Bu üçüncü bölümün sonu arkadaşlar. Bakım bölümü 3 olarak yayınlayacağım. Şimdi şu orta koltuğu yapacağım. Dördüncü bakımda da artık son eksikleri tamamlayıp inşallah bitirmiş olacağız. Şimdi şu önce kol dayamanın eksiğini tamamlayayım.
Sevgili takipçiler, şu an bakın çözdük. Nasıl çözdük derseniz mıknatıstan bir tanesini yapıştırdım. Bakın şöyle göstereyim. İkincisine gerek bile kalmadı. Zaten sıkıştırmış oldu. Şöyle yapayım. Hafif şöyle dokunduğunuz zaman zaten çıkıyor bakın. Şu şekilde yapıştırdım. Şu şekilde bir zaten sıkıştırarak itiyorsunuz ve olayımız çözüldü. En azından şu tuşu yaptırana kadar bu şekilde çözmüş olacağız. Şu tuşu yaptırmak için bile arkadaşlar komple şurası sökülüyormuş. Olduğu gibi arkadan beri sökmemiz lazım dediler. Yani bu tuşu yapmak için bile bu kadar iş yani zor, gerçekten zor. Ama en azından böyle çözümler üretmek güzel bir şey. En azından bizim için kafidir. Ben şu şekilde işimi görürüm. Ondan sonra tekrar şöyle kapatırım. Evet değerli dostlarım. Şimdi arabamızın şarjı yok. Arabamızı şarja takacağız. Şarjını bir yapayım. Ondan sonra artık 3. bölümde değil 4. bölümde. Bu 3. bölüm sonu olmuş oldu sevgili dostlarım. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.